Yani zorlu bir gün beni bekliyor. Biraz canım sıkkın yani. Gişedeki kadınlar ne kadar suratsız.
Sonra eliyle böyle bir şey hareketi yaptı. Adam sinirlendi falan, bana Sırpça bir şeyler söylemeye başladı. Ben de dedim ki, ben tabii ki tedirgin oldum. Aa yandık dedim, hani Sırbistan'da hep bunu yaşayacaksak.
Acaba yanlış yerden mi çıktım? Ay şimdi de mi yanlış geldim? Alt tarafı karşıya geçeceğiz. Alt geçitten geçiyorum ya. Ben hiç böyle hayal etmemiştim. Bu kadar zor olmamalıydı ya. Ne yaşadım ya ben? Hayal ettiğim gibi hiçbir şeyin çıkmaması. Ben var ya bayağı bir şaşkınım ha. Allah kahretsin. Hello alt geçit.
Çok kötüydü ya. Gerçekten yenecek gibi değildi.
Şimdi ben otele boşalttım. Hazırlandım işte falan. Check out yapmak için bir on dakika yürüdüm. on on beş dakika sırtımda şu bavullarla beraber. Neyse bin, bin dinarımı geri aldım. Ya o bin dinar benimle İstanbul'a gelecek büyük olasılık. Bu saatte change office yok yani buralarda. Cuma günü olduğu için bugün Sırbistan'da da change office'e uğramam gerekiyor. Çünkü hafta sonu bozduramam. Otel parasını da halletmem gerekiyor. Çünkü nakit çekersem T L'ye çevirmem gerekiyor. T L'den şeye çevirmem gerekiyor bugün Sırp dinarına. Yani zorlu bir gün beni bekliyor. Oteli ayarladım, görüştüm, varacağım saati söyledim. İnşallah indiğimde güzel bir şekilde varabilirim ve uğraşmam. Çünkü ayaklarım beni mahvetti. Yürürken çok zorlanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş yerden su toplayıp patlamış. Ya derisi sallanıyor, affedersin. O yüzden biraz canım sıkkın yani. İnşallah bir gün gezmesem belki toparlar diye düşünüyorum. Çok yürüdüm çünkü. Aşırı yürüdüm. dört numarada bekle dediler. Number four dedi. Number four olduğumu göreceğiz. Allah'ım ne olur rahat bir koltukta oturayım. Zaten sekiz saat gideceğim. Beraber kahvaltı ediyoruz. Sandviç aldım. İçerisinde şey de vardı. Salam gibi bir şey vardı. Onu attım. Bu da kaç dinar dedi kız bana? yüz elli sekiz dinar sandviç. İstasyonda börek de alabilirsiniz işte. Birçok alternatif var. Sandviç de vardı. Ben sandviç aldım. Number four dedi değil mi? O gişedeki kadınlar ne kadar suratsız. Şey, sevmiyorsanız bile paranızın hakkını verin, gülün yani. Neyse sinirlendi Şakir. İnşallah dört numaraya gelirsin.
Yine şey, klima açık olduğu için toz üflüyor. Neyse şu şeye pasaport işlemlerini geçeyim, rahatlayacağım. Stres sardı biraz.
Şoförle muavin gergin. Bugün o kadar yoruldum ki sıfatıl eşkalden de belli olduğu üzere dışarı çıkıp bir şey yemeyeceğim. Sandviç almıştım ya sabah. Onun yarısını yiyeceğim. Simit yiyeceğim. Bugün para harcamayı düşünmüyorum. Apartmana geldim bu arada. Ödemesini yaptım. Ekstra euro vardı yanımda. Onu ödedim. Bankadan bir türlü para çekemiyorum. Ana hesabımı euro yapmadığım için para çekemiyorum asla. Para kaldı yani. Neyse gittim Change Office'e değiştirttim falan. Apartman odası da böyle. Aşağıda da yatak var. Çekiyorsun şöyle ileri doğru. Arkamda mutfak var. Neyse ki böyle bir yeri bilerek tuttum. Şimdi ben hesap yapacağım da çamaşır makinesi şuradaki dolabın arkasında, en sağdaki dolabın. Arkada tuvalet var. Burası mutfak. Burası yatak. Bu yatak buranın içine giriyor. Ondan sonra burada televizyon var. Burada dolaplar var. Şimdi çamaşırlarımı falan yıkıyorum. Bu arada da planıma göz atacağım. Yalnız işin trajikomik kısmı para, Makedon paraları bende kaldı. Elimde bin iki yüz Makedon dinarı kalmış. Size bir şey söyleyeceğim. Flixbus'tan aldığım bütün e, otobüsler tıkır tıkır işledi. Yani Bosna'ya giden otobüsümün iptal olmasının yanı sıra şimdi iyi bir şeyini söyleyeyim. Yani online Flixbus dediğinizde hemen biletinizi işte belirli bir ücret karşılığında çıkartıyorlar ve dakik bir de. yüz elli euro bozdurdum ve kur fiyatı yüz on altı dinar. on yedi bin dört yüz doksan lira aldım. dört gün burada kalacağım. Şimdi en büyük paraları bu. Daha ben üzüm müzüm aldım. yüz kırk dinar falan diyorum ama. Dur bakalım. Nikola Tesla mı o? Üzüm alırken iki bin dinar verdim herhalde. Kadın vere vere bir hal oldu parayı. Neyse. bin dinar. Bu beş yüz liraları. Bu iki yüz liraları. Bu yüz liraları. Bu elli liraları. Bu yirmi liraları. Bu da on liraları. Yani dinar diyelim, lira diyorum ama ben para yönetimini çok yapamadığım için. <laughs> Allah'ım hesaplayacağım şimdi günlük olarak ne kadar harcamam gerektiğini ben. Parayı üç güne böleceğim. Şimdi ben Üsküp'ten Belgrad otobüsüne bindim. O kısmından sonrasını çekemedim. Ondan bahsedeceğim şimdi. Üsküp'te otobüs garında beklerken e, tam vaktinde, vaktinden birkaç dakika önce Belgrad otobüsü geldi. Kırmızı bir otobüs.
Ondan sonra herkes bavulunu götürünce, Belgrad'da da görünce ben saatim de yaklaşınca e, dördüncü peronda bekliyordum doğal olarak. Sonra neyse herkes götürdü bavullarını, ben de götürdüm. Herkesinkini koydu. Bir şey söyledi bana, bir şehir ismi söyledi. Ben Belgrad dedim. Sonra eliyle böyle bir şey hareketi yaptı şoför, şey muavin. Hani ne dediğini anladım. Hayır anlamında anladım. Ondan sonra ben de gittim. Kapıda bir tane abi vardı. Onunla sabah şakalaşmıştık. Türkçe de bilmiyor ha. Yani iyi insan olunca dil bilmemesi de önemli değil. İnsan olması önemli. Abiye sorduğumda koş dedi. O dedi kırmızı e, şey otobüs dedi senin otobüsün falan. Neyse ben hızlı hızlı gittim falan. Sonra otobüs biletini tekrar adama gösterdim. Adam sinirlendi falan, bana Sırpça bir şeyler söylemeye başladı. Ben de dedim ki yani niye şey hani şey yapıyorsun, ben hani senin dilini anlamıyorum dedim. Ondan sonra sonra bir şey, bir şey cevap vermedi, bir şey söylemedi. Sonradan anladım ki o beni Sırp zannetti bence. Çünkü burada herkes beni Sırp zannediyor. Sonra neyse işte otobüse bindim ama benim moralim çok bozuldu. Onun tavrından dolayı resmen beni azarladı yani ve anlamadığım bir dilde beni azarladı ve cevap veremedim. Ben tabii ki tedirgin oldum. Şoför de soğuk biri falan, bir şey soruyorsun cevap vermiyor. Benim moralim bozuldu. Dedim ki aha yandık dedim, hani Sırbistan'da hep bunu yaşayacaksak. Hani yandım falan. Ondan sonra ben ki otobüste uyumayan insan otobüste uyumuşum. Üzüntüden. <laughs> Ya o kadar içselleştirdim ki yani. Ne bileyim, bir insan bir insana niye böyle davranır diye sadece üzüldüm yani. İşte pasaporttan geçerken pasaport kısmını ben vloga alıyordum o sırada. Sonra kadının biri bana böyle Sırpça bir şeyler söyledi, zarlar şeklinde falan. Ondan sonra ben dedim ki ben seni anlamıyorum dedim, senin dilini. Böyle bir duraksadı. Sonra arkadaki kız dedi ki e, burayı çekmemen gerektiğini söylüyor, çekmemelisin falan dedi. Ondan sonra ben dedim ki tamam çekmem. Ya bir kere ben turistim. Orayı çekmemem gerekiyor olabilir. Sizin uyarma şekliniz böyle olmamalı. Neyse varan iki oldu benim için artık. Burada da bir moralim bozuldu. Sürekli bununla mücadele edeceğim yani. Sonra çünkü ben buraya gezmeye gelmişim. Uzun bir yolculuktu. sekiz yedi saat falan sürdü. Belki daha fazla. Mola saatlerini ya asla söylemiyorlar. İşte hani beş dakika burada bekleyeceğiz. İngilizce zaten hiç söylemiyorlar. Duruyor beş dakika geçmeden hemen kalkıyor. Duruyor beş dakika geçmeden hemen kalkıyor falan. İnmeyeyim lanet olsun dedim yani. Benim gibi bir tane daha böyle yabancı bir çocuk vardı. Siyahi bir çocuktu. Ama biliyordum yani böyle yaptıklarını daha önceki hani giden arkadaşlardan izlemiştim. Velhasıl kelam öyle böyle falan derken bu arada otobüse girer, binerken koltukların deri olduğunu ve sürekli kaydığını ve eğimli olduğunu bilin. Ona göre bir şeyler giyin. Mesela tüylü bir şeyler giyin ya da kot giyin. Kaygan olmayan bir alt giyin altınıza. Çünkü ben sürekli kendimi yukarı çekmekle yoruldum ya. Dayak yedim resmen <laughs> otobüste. En sonunda vardım. Vardığım gibi bavulumu aldım. Hiç teşekkür bile etmedim oradaki şoföre bilmem neye. Terminalin hemen çıkışında otobüs durakları var. Ya en kötü Google Maps'i yükleyin.
Google Maps'ten e, bütün saatlerine kadar, dakikasına kadar, bütün nereden ne hat geçiyor görüyorsunuz. Otobüsle giderseniz daha mantıklı. İkincisini söyleyecek olursam ücretsiz. Tren de ücretsiz. Otelimi kolayca buldum. Geldim, yerleştim. Ev sahibi çok tatlıydı. O beni çok rahatlattı.
Benden çok konuşmamı beklemeyin burada. Strahinjika Bana Sit. Sabah temizliği yapılıyor. Saat yedi, yedi gibi falan herhalde. Bu cadde beni Cumhuriyet Meydanı'na çıkartacak. Biraz rampa. Şimdi haritadan bakarken hep böyle düzmüş gibi şey yaparsın ya. Al sana düz. Bayağı büyük şehir yani burası. Metropol. Üsküp gibi değil. Üsküp kasaba gibiydi. Su almam gerekiyor. Suyum bitti ve dün gece de susuzluktan öldüm. Dışarı çıkmadım. Caddeden girecektim. Yanlışlıkla bir sonraki caddeden girdim. Sınır kapısında böyle şey yaptılar ya. Çekemezsin falan, çekme gibi. Ben böyle burada çekmeye de biraz tedirgin oldum. Yani öyle davrandıkları için. Hani çıkartıp çekesim de gelmiyor bir şey. Bakalım bugün göreceğiz. İnşallah güzel geçer. İçeceklere salatalar beş yüz, dört yüz altmış, sekiz yüz, çorba altı yüz seksen, sekiz yüz yirmi. En ço-, en yükseği sekiz yüz yirmi. Burada dört yüz seksenmiş bak çorba. Ev yapımı çorba. Günün çorbası dört yüz seksen diyor. Bak ana yemekler üç bin iki yüz, beş bin sekiz yüz kırktan başlıyor. iki bin sekiz yüz, sekiz yüz, bin dört yüz yirmi, bin iki yüze kadar iniyor. Salatalar dört yüz kırk, dört yüz altmış, sekiz yüz yirmi gibi. Dessert yani tatlılar beş yüz yirmiden yüz seksene kadar var. Fish, balık bin dört yüz doksandan so, iki bin üç yüz kırka kadar var. Uhu, çok pahalı. üç bini buraya verirsen geriye üç bin kalır. Günlük elli dolardan. Açık bir market bir şey. Sadece su almak istiyorum. Mesafe var ara-, aralarında lokasyonların. O yüzden bu beni düşündürdü. Ben sizi yerim. Minnoş musunuz siz? Şimdi iki tane su aldım ve bir tane çikolata aldım. Snickers. iki yüz doksan dinar. Her yerden otobüs kalkıyor.
Şimdi alt geçitten geçerken Idea diye bir market var. Bak marketlerin çoğunda böyle bizdeki BİM'lerdeki gibi şeyler var. Poğaçalar falan var. De ben zaten börekçiye gidiyorum. Denemek istediğim bir börek var. Bir bismillah deyip yiyeceğim. Acaba yanlış yerden mi çıktım? Evsiz yatıyordu yerde. Bu kötü ya. Böyle bir ne bileyim şehirde. Ay şimdi de mi yanlış geldim? Alt tarafı karşıya geçeceğiz. Ah doğru çıktım. Çok dolandırıyor ya. Caddeler geniş ve sen sürekli dolanma halindesin. Ben bugün lokasyonları inşallah tamamlarım. Ah, alt geçitten geçiyorum ya. Ben hiç böyle hayal etmemiştim işaretlerken. Benim otel bayağı uzakta kalıyor o zaman ya. Ben mi yanlış gidiyorum abi? Neyse dur ben şuradan bir çıkayım. Başka bir yol var mıydı ya buraya? buraya? Ben mi çok yanlış geldim? Hiç bilmiyorum. Bu kadar zor olmamalıydı ya. Meydana geçmek. Oh, şu alt geçitten geçtim. Ya ben ne, ne yaşadım ya ben? beş dakika diyor. Ben alt geçitten geçmiştim. Üst geçit varmış. Boşu boşuna gittim oraya. Ta yukarı kadar çıkarttı beni navigasyon. Şimdi buradan gideceğim. Köprünün üstündeki şeyden gideceğim. Yollar mı çok çapraşık? Ben mi? Oğlum geldiğim yere geri mi döndürüyor beni? Bak kafayı yiyeceğim ha. Bunlar da bizim gibi bak izmaritleri hep buralara atmışlar. Normalde her suyu içmem ama bunu beğendim. Rosa. Valasina. Bu güzelmiş ya. Bunun pH'i kaçmış? Normalde çeşme suyu gibi oluyor ya sular. Neymiş bu? Bakalım. Sırpça yazıyor. Tiziano. Frangelo. Mariano. El Greco. Rafael. Ben sanırım buradan gideceğim. Yine bir bakalım. Burası mı? Cumhuriyet Meydanı. Hayal ettiğim gibi hiçbir şeyin çıkmaması. Ben şok.
Çekerim. Aa, teşekkür ederim. <laughs> Ne zamandır buradasınız? Ha. Sağa doğru gelin, şey çıksın. Hı. Kale meydanı bu heykelin atın arka tarafında kalıyor, yani şu arka tarafta kalıyor. O Mihailova Caddesi falan o arka tarafta kalıyor. Ben onun tam tersine, onun gösterdiği yöne, heykelin gösterdiği yöne doğru gideceğim. Bak tam tersine doğru gideceğim. Benim rotam çünkü bugün bu tarafta. Sokak araları çok geniş ve ben e, çok yorulacağım gibi hissediyorum bu genişlikte. Yürüyorsun çünkü, çok yürüyorsun. Şu caddeden aşağı ineceğim. Neymiş? Plazma. Buradan dönüş yaptım. Ben var ya bayağı bir şaşkınım ha. Ben böyle küçük e, dar sokaklar görürüm diye hayal ederken bayağı geniş sokaklar. Yani şaşırdım birazcık. Tepsija diye bir börekçiye gidiyorum. Vişneli börekleri varmış. Şimdi bu Avrupa Birliği'ne girmesinde kim girsin? Baksana. Bak dizayna bak. Arabaları ne güzel park etmişler. Biz bu buralar doluydu bizde. Şimdi şuralar park yeriydi. Şu kısımlar. Ve her köşe başında bir polis var. Allah kahretmesin, ben aynı yere geldim. Bak inanır mısınız, ben şu an şok geçiriyorum. Ben demin buradan girmedim mi köprü altından? Ve buradan çıktım. Buradan çıktım ben. Evet. Yine ben bu alt geçidi mi kullanacağım? Allah kahretsin. Hello alt geçit. Şaka gibi ya. Direkt karşıya geç diyor. Bakayım. Yani sağ taraftan bir merdivene girmem lazım. Yorucu, ben bu şekilde bugünü bitiremem ya. <laughs> Bir sürü lokasyon yazdım. Olduğu kadar artık. Dinlene dinlene. Şimdi bu vişneli börek, bu boş börek ve kahve aldım. Kahvaltımı böyle yapacağım. Böyle de bir yer. İnternetten bulmuştum burayı.
Benim yediğim şundandı. Yoğurtlusu varmış, kıymalısı var. Ve boş olandan yedim ben. Vişneli çok kötüydü ya. Gerçekten yenecek gibi değildi. Değişik bir deneyimdi. Deneyimleyebilirsiniz. Şehir daha yeni uyanıyor. Saat kaç? Saat dokuz.